İstanbul Eminönü'ndeyiz. Bugünkü sorumuz Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye İstanbul'da vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Sibir.
Sibiri. Kim abi?
Buyurun.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Vallahi ben Murat
İmamoğlu, İmamoğlu, İmamoğlu yeter artık.
Üç kere İmamoğlu diyoruz.
Üç kere.
Neden abim üç kere?
Ya artık bıktık ya, bıktık yalanlardan, şeylerden.
İmamoğlu, İmamoğlu, baba.
Siz de İmamoğlu.
Tabii.
Siz abla?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu. Evet, devam ediyoruz. İstanbul Eminönü'ndeyiz.
İmamoğlu, evet.
Evet. Buyurun ablam, size soralım İmamoğlu mu?
Söylemeden. İmamoğlu.
Neden ablam İmamoğlu?
Seviyoruz, dürüst.
Evet. Teşekkür ederiz.
Dürüst.
Sağ olun. İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi?
Murat Kurum tabii ki.
Neden abi?
Neden? Çünkü İstanbul'u düşünüyor, halkı düşünüyor. İmamoğlu gibi değil.
Değil diyoruz.
Değil.
Teşekkürler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu teyzem? Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat.
Murat Kurum. Siz abi?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Siz a Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat. Evet, devam edelim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
İmamoğlu var mı bir nedeni?
Ee,
Teşekkür ederiz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi? İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum. İmamoğlu Murat Kurum amcam.
Murat Kurum.
Siz amcam? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Buna selam söyle.
Aleykümselam. Aleykümselam. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum abi başımızın üstünde her zaman.
Neden abi?
Abi sevdiğimiz için.
Evet.
Bu kadar basit.
Evet.
Bizim evimize yıkıldı. yedi sene oldu geçtim. Zaten daha önceden şehircilik de çevre. Çok güzel. İnşallah kazanacağız.
Murat Kurum diyoruz.
İnşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Devam edelim. Amcam İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi belli değil daha. Karış, karışık, hangisine vereceğim belli olmaz.
Daha orta ortadayız yani.
Evet, ortadayız.
Teşekkür ederiz. İmamoğlu Murat Kurum.
Şey mi?
İstanbul için.
Murat Kurum.
Murat Kurum var mı nedeni?
Nedeni şöyle, e, ben otuz senedir buradayım. Gelmiş geçmiş en e, başarısız belediye başı, bir de kayıp ilanı veriyorum ben.
Evet. Kayıp ilanı kime veriyoruz abi?
Müge, Müge Anlı ve Esra Erol'a. İmamoğlu'nu gördüyseniz şu Allah'ın İstanbul'a gel getirin yani bak. Lütfen yani.
İmamoğlu'nu mu arıyoruz abi?
Aynen abi. Kayıp ilanı veriyorum ben. Heh.
Tamam
Müge, Müge Anlı'ya ve Esra Erol'a lütfen şunu getirin yani.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. İmamoğlu mu Murat Kurum mu amcam?
İmamoğlu.
İmamoğlu diyoruz.
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu teyze? İm, kim abi?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
O kadar, ben o kadar biliyorum.
O kadar diyorum.
O kadar.
Teşekkür. İmamoğlu Murat Kurum.
Beşiktaş diyorum.
Beşiktaş. Ne olacak Beşiktaş?
<laughs> İnşallah diyorum.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu siz?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Amcam İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Bilmiyorum.
Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Amcam selamünaleyküm. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Neden abi Murat Kurum?
Ama vaziyeti görüyorsunuz.
Ne var vaziyetimizde?
Ya, otobüslerde işte bu şeylerde.
Cemi biz de aşağıda yenir, onlar da gelir, aşağıdakiler de gelir, Eminönü'nde yenir.
Evet.
Doğru.
Her yeri düzene koyuyor.
Yani her yeri düzene koyuyor.
Her şey diyor.
Teşekkür ederiz. İmamoğlu Murat Kurum amcam.
Murat Kurum.
Murat Kurum nedeni var mı?
Ha. Nedeni?
Bugün yayınlayacağım abi.
Ha, bugün yayınlayacağım.
Evet. Murat Kurum değil. Siz abim Murat Kurum İmamoğlu.
Ben İmamoğlu diyorum.
Nedeni var mıdır amca?
Var tabii ki.
Nedir?
Yani insanlar artık particiliği bıraksın bu ülkede.
Evet.
Anladın?
Evet. Devam edelim.
Ben-
Tart evet. Oy kullanıyor mu kardeşim?
Kullanıyorum.
İmamoğlu Murat Nedeni var mı?
Murat Kurum kesinlikle. Görüyoruz İstanbul'un halini. Ekrem, Ekrem İmamoğlu zaten şu anda bizim başımızda. İstanbul'un halini görüyoruz. Tramvayın halini görüyoruz.
Evet, kötü durumdayız.
Aynen kötü durumdayız.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu nedeni var mıdır?
Nedeni İstanbul'da yapılanları görüyoruz.
Evet.
Yapılanları görmemek nankörsüzlüktür. İstanbul'u yirmi yılda yöneten bir hükümet vardı. Hükümetin İstanbul'u yaptıkları belli. İmamoğlu'nun beş senede İstanbul'u yaptıkları belli.
O yüzden Teşekkür ederiz.
Onun için İmamoğlu.
Sana sordum amcam. İmamoğlu mu Murat Kurum mu hanımefendi? Hanımefendi.
Bana göre İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Vallahi bilmiyorum. Bana göre güzel çalışıyor.
Teşekkür ederiz. Ablam size sorayım. İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Öyle olması gerekiyor.
Öyle olması gerekiyor.
Evet.
İçin biraz daha mahvolmak için.
Biraz siz İmamoğlu sanırım.
İmamoğlu.
Neden ablam?
Geleceği gördüğüm için.
O yüzden.
O yüzden.
Abim kayıp aranıyor dedi. İmamoğlu'nu arıyoruz. Müge Anlı bulsun dedi. Az önce burada.
Öyle mi dedi?
Evet.
O yanlış biliyor.
Yanlış biliyor. Burada mı?
Evet. O burada her yerde. Halkın içinde İmamoğlu.
Görmek isteyen bulur diyorsun.
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Siz abim İmamoğlu Murat Kurum.
Bir şey demeyeceğim.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu amca?
Şimdi ben kendisi burada oturmuyorum. Ben Erzurum'da oturuyorum. Yani ancak ben kendi memleketim Ben kendisi AK Partiliyim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Üyeyim. He, Ben üyeyim.
Evet. Evet.
Ben ta Erzurum'dan oturuyorum. Erzurum Horasan köylerden oturuyorum. Yani benim burada işim yok.
Sağ ol amcam.
Gezme, gezmek için gelmişim.
Tamam, hoş geldin amcam.
Hepinize hangisi iyiyse Allah onun içine rast getirsin.
Amin. Olanlara soralım. İmamoğlu mu?
Soracağım da İmamoğlu da Murat Kurum da fark etmez de bir an evvel İstanbul'un depreminde bu kentsel dönüşüm biraz hızlandırmaları lazım. Tek çare bu. Yoksa insanların vebaline İmamoğlu da girebilir, Murat Kurum da girebilir. Çabucak bu işi yapmaları lazım.
Amin. Teşekkür ederiz.
Başka yok.
Vicdanlı insan lazım yani. Vicdan.
İmamoğlu Murat Kurum.
Halı vicdanlı hangisi o gelsin abi.
Kim hangisi sana göre vicdanlı?
Bence İmamoğlu zayıf abi.
Zayıf.
Zayıf.
Murat Kurum daha vicdanlı.
Tabii tabii.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden amcam?
Neden İmamoğlu? Çalışıyor şu anda, bir sorunu sıkıntısı yoktur.
Evet.
Çok iç yüzünde bilmiyoruz ama gördüklerimiz bu. Ama evvela başta Türkiye Cumhuriyeti'nde emniyet değişmediği müddetçe, emniyet doğru vazifesini yapmadığı müddetçe hepsi sıfır.
Teşekkür ederiz. Devam edelim. Amcam selamünaleyküm. Amcam İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Evet, devam edelim. Amcam size sordun mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ben öyle istiyorum.
İmamın oğlu olduğu için mi?
Murat Kurum.
Ben. Murat Kurum mu? Siz abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Tabii ki de İmamoğlu. Murat, Murat Kurum'un Murat Kurum'un bakanlığını da gördük.
Evet.
Ne yaptı? Adamın eli kolu bağlı İmamoğlu'nun. Bu kadar gene gene de bravo diyorum.
Teşekkür ederim. Çocuklar hadi bir açılın çocuklar hadi. Hanımefendi merhaba, İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyor.
Teşekkürler. Kim kim?
İmamoğlu Murat Kurum İstanbul için.
İmamoğlu.
Murat Kurum, Murat Kurum.
Murat Kurum neden Murat Kurum?
Ondan iyisi var mı?
İmamoğlu ben varım diyor.
İmamoğlu ne yaptı ki? Şu an kadar ne yaptı?
on altı milyon için gece gündüz çalışıyorum diyor.
Yapma ya, nereye çalışıyor? Kim gör, kim gör, kim gördü onu?
Dünyada ilk on metroyu ben yaptım diyor.
O işte boş ver ya.
Ben demiyorum abim. İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum abi ne demek ya? Abicim biz geçmişi çabuk unutuyoruz. Bundan yirmi beş sene, otuz sene şu İstanbul'un haline bak, şu haline bak. Metrosuydu, Marmara'ydı, tüp keçiydi. Her taraf çiçek gibi. Ama bu insanoğlu bilmiyor kıymetini.
Evet, Murat Kurum'un kıymetini bilmiyorsunuz.
Yani AK Parti yönetiminin kıymetini bilmiyor.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Neden teyzem İmamoğlu?
Çalışıyor da ondan İmamoğlu.
Ne Ne yaptı abla, ne yaptı İstanbul'a?
Oo. Kaç?
Abi, tartışma olmasın.
Kaç yeri yer açtı. kırk liradan yemek veriyor üç kap.
Siz abim İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum abi.
Murat Kurum. Siz abim İmamoğlu Murat Kurum.
İmamoğlu.
Nedeni var mıdır?
Tabii çalışıyor.
Çalışıyor diyorsun.
Bu bütün engellemelere rağmen çalışıyor.
Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu teyzem? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat.
Murat. Siz abi.
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Çünkü daha faydalı görüyorum. Bir de bir yenilikçi bir şey, kültürel açıdan yenilikçi de görüyorum.
O yüzden İmamoğlu.
Yarım işleri halletti. Çoğu metroyu açtı. Onun dışında da e, kapımızın önünden çöpümüz gene alınıyor. Hani gene aynı temizlik yapıyor, gene işlem, gene hizmet var. O yüzden.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu hanımefendi?
Murat Kurum.
Siz abla. Kim abi?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Seviyorum.
Evet. Yeterli mi sevmek Teşekkür ederim.
Yeter abi. yirmi sene sevdik, yetmedi.
Yetmedi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu Murat Kurum.
Her şey çok güzel olacak abi.
Evet. O, Oldu mu her şey güzel?
Ne demek? Oldu abi.
İmamoğlu demek.
Daha ne olsun abi? Daha ne olsun? Ne istiyorsunuz Allah'ını seversen?
Hayır.
Neden ablam hayır?
Olsun inşallah olur.
Murat Kurum mu? Murat Kurum dedi ablam. Evet.
Ya bırak Murat Kurum'u abi. Her şey çok güzel olacak. İmamoğlu sonuna kadar yürü.
Abi, abim diyorlar ki ne yaptı İmamoğlu? Bir iki
Abi ne yapmadı Allah'ını seversen ya. Ne yapmadı? Onu yapmadıklarını sayalım.
Evet.
Yapmadıklarını sayalım. Ne yapmadı yani?
Evet.
Daha ne yapsın abi ya?
Niye böyle diyorlar o zaman abi?
Kim bir şey diyor? Diyen kim?
Bir şey yapmadı diyorlar. Metro yapmadılar İstanbul.
Abi daha adam ne yapsın ya? Dört senede ne yapsın adam Allah'ını seversen? Hepsi metrosunu yaptı, yolunu yaptı, suyunu yaptı, kanalizasyonu yaptı, süt verdi, ekmek fabrikası kurdu. Yani ne diyeyim?
Ona rağmen çok iyi başarılıydı diyorsunuz.
Ben başarısız anlamında mı söyledim?
Yok yok, ona rağmen yani bu kadar engellemelere rağmen başarılıydı.
Abi yani engel engel abi adamın ya otuz tane atıyorum bilmiyorum sayısını, bir parti meclis üyesi var. Adamın orada hazırlığı var abi, adam el kaldır indir. Olmadı yürü. Bir tane hani biliyorsunuz adını söylemeyin bir başkan var.
Tevfik Göksu'dan bahsediyorum.
Ha, ondan bahsediyorum.
Evet. Buna rağmen çok iyi başardı diyorsunuz. Her şey güzel oldu abi.
Başardı abi. Her şey çok güzel oldu ve olacak.
Teşekkür ederim. Siz abim?
İmamoğlu.
İmamoğlu diyoruz. Var mı nedeni?
Evet. İmamoğlu'na başkası bunu yapamaz. Satmıyor, çalmıyor. Hiç bir sıkıntı yok yani. Her şey demokratça davranıyor.
Teşekkür ederim.
Ayrımcılık yapmıyor.
Evet.
İmamoğlu.
Teşekkür ederiz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi ben İstanbullu değilim.
Evet değil. Siz İstanbul'da.
Ben Karadenizliyim.
Yok.
Yok. Ha benim işim.
Teşekkür ederiz.
Ben de İmamoğlu diyorum.
Neden abi İmamoğlu?
Çünkü ben de yıllarca bu AK Parti'ye verdim ama bu İmamoğlu bunlar çalmıyor. En azından arkadaşın dediği gibi en azından şey bir bunlar dindar geçiniyor ama en çok çalan bunlardır.
Peki Kılıçdaroğlu Erdoğan'da kime verdik abi?
Başka bir şey. Kılıçdaroğlu'na verdim. O da dürüsttür ama tek suçu Alevi olmasıydı.
O da Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz abi İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden abi?
Tüm engellemelere rağmen, önüne bir dünya setler konulmasına rağmen yine de çok başarılı.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi günler. İmam İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ülkemiz için hayır olsun. Hayır olsun.
İmamoğlu.
Neden abi?
Neden? Mesela bu İstanbul'un bir geliri var, bütçesi var. Bunun bütçesi mesela cemaatlara, tarikatlara, vakıflara, Kur'an kurslarına, belirli çıkarlarına gitmesin diye. Şimdi İstanbul'un e, bütçesi İstanbul'a gitsin diye veririm. Çünkü öbürler gelirse biliyorsun e, bazı rant yerleri elimizden alacaklar. Mesela benim evim mesela burada e, yapıldığı zaman altı yedi milyonsa bana dağın tepesine göre iki milyonluk yer gösterecek. E, Bunlar geldiği zaman rantı yaratacaklar burada. Rantı da kendileri yiyecek. İstanbul halkı yararlanmayacak.
Bu yüzden dolayı bütün hepsini toplayarak İmamoğlu diyoruz.
Evet. Bir de bir de İmamoğlu'yu çalıştırmadılar. Elini ayağını bağladılar. Onun için inadına İmamoğlu, inadına İmamoğlu.
Peki. Teşekkür ederim. Kaç dakika oldu? on iki. E, abim İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tercih yüce millet.
İşte sen yüce milletsin abim. Kime oy vereceksin?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Mahmut Tuncel.
Mahmut Tuncel. Peki İmamoğlu'yla Murat Kurum aday mı?
Murat alacak.
Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu hanımefendi?
İmamoğlu.
Nedeni var mıdır?
Murat Kurum'un yaptıkları ortada.
Evet.
Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda. İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Onun da yaptıkları ortada.
Evet. O da çalıştı diyorsunuz. Memnunuz.
Dimdik ayakta.
Teşekkür ederim. Amcam son soruyu da size soralım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi ben kararsızım.
Neden abim karar?
Hiçbir tanesine bir şey diyemem şu anda.
Diyemeyiz. Karar veririm burada.
Yok, karar veremem.
Hangisi daha ağır basar?
Vallahi ustam hiçbir şey demeyeyim vallahi.
Teşekkür ederim. Ablam son soruyu size soralım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum. Murat Kurum. İmamoğlu Murat Kurum abla.
Murat Durmaz.
Kim?
Murat.
Murat diyoruz, evet. Abim İmamoğlu Murat Kurum.
İmamoğlu hemşerimdir.
Hemşeri olduğu için. Son soruyu sana sorayım teyzem. İmamoğlu Murat Kurum.
Hiçbiri.
Neden abla?
Öyle.
Oy vermeyeceğiz diyor.
İçim öyle geliyor. Aa.
Soğan. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum efendim.
Neden abi?
İmamoğlu'ndan memnun değilim efendim.
Evet.
Bir yaptığı işlerde de memnun değilim. Bir şey görmedim beş senedir.
Çalışmadı mı diyoruz?
Evet. Çalışmıyor efendim.
O kadar çalıştı, on altı milyon için gece gündüz çalışıyoruz diyor.
Hani ne, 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 ne zaman çalıştı efendim? Hiç görmüyorum çalıştığını.
Evet.
Hiç görmüyorum. Murat Kurumoğlu gelecek, göreceğiz abi ortanın ne olduğunu.
Göreceğiz diyoruz o zaman.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Ablam son soruyu sana sorayım madem. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden ablam?
Neden İmamoğlu daha iyidir?
Evet.
Bize iyi davranıyor, iş veriyor.
O yüzden İmamoğlu.
He.
Evet. Ablam vermiş olduğu oyla anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.